Evet arkadaşlar, cümleten selamünaleyküm. Şu dişiyi bir teke uçuralım bakalım ne yapacak bize. Aferin kızım abi. Maşallah la kuvvete illa billah. Güzel bir kalkış yaptı ama bakalım neler yapacak. Bir şeyler yapacak mı? Bu Gökbey'le uçan dişiydi arkadaşlar. Bazen atıyorum da bunu, bunu Gökbey'in yanına uçursun diye. Bakalım kısa bir video olursa. Çünkü fazla uçacağını zannetmiyorum ama bunları biliyorsunuz, çılgın tayfa, bu yavruları uçurduk. Kapattık. Bulut'un bir tane videosunu çektim arkadaşlar. Bir önceki video teke uçurdum. Seyrederseniz sevinirim. Bakın dişiye bakın dişiye. Neler yapıyor dişi. E bu da ilk defa tekte şimdi bakalım. Hemen inecek mi korkudan? Uçuyor ama vallahi çay ocakta kaldı. Kuş uçuracağız diye çayımız zehir gibi olmuştur şimdi. Aferin kızım be. Maşallah. Uçuyor bakalım kaç dakika uçacak. Şimdi yatık arkadaşlar. Bu dişi tüyden beri yatıyor. Ya iki kere uçtu Gökbey'le ya üç kere. Şimdi dedim bir teke uçurayım bakayım buna ne yapacak. Uçacak mı? Ama uçuyor vallahi. Ay maşallah. İnşallah şarjımız yeter. Şimdi bir önceki otuz dakikada bulutu çektik arkadaşlar. Hafıza sıkıntısı var bende. Şarj sıkıntısı var bu telefonlarda. Marka vermeyeyim. Reklamı sevmem. Uçuyor ama dişimiz. Vallahi gidiyor işte. Geliyor gidiyor. Bakalım bir şey yapacak mı ya? Kalkarken taklalı kalkıyor. Güzel de uçuyor. Ha, bir iki deneriz bakarız. Çabuk inerse antrenmana devam ederiz. İyi ama güzel uçuyor maşallah.
Bunlar yiyecek yemini, içecek suyunu dinlenmeye çekilecek işte arkadaşlar. Yakında buraya da yapacağım canım. Yuvalık yapacağım bulut yüzünden. Bulut eşlenmiş ama tabii ki içeride yuvalık olmadığı için yumurtlatamıyor eşini. Yuvalık olmadığı için zorda kaldığımı yere yumurtluyorlar. O yüzden oraya bir dört tane şey yapacağım yuvalık. <laughs> Tepemden geçiyor dişi vallahi. Bunu ilk defa uçuruyorum arkadaşlar teke. Yavruluğun da güzel uçtu. İşlerini yaptı. E ondan sonra tüye girdiler. Öyle oldu, böyle oldu. dört aydır, üç dört aydır yatıyor bu kuş. Zaten kuşlar çok çok kuş olduğu için bu yavruları uçurmaktan öbür kümeste olan uçacak kuşları uçurmadık şimdiye kadar. Yoruldu. Dur bakayım kuş atayım yere iki tane. Çabuk inebilir. Yere bırakamıyorum kuşu ya. Vallahi geldi hemen indi. Ulan ne bu? <laughs> Şunun korkusuna bakın, heyecanına. Şimdi bir de şeyi uçuralım. Keçi başı. Keçi başı uçuralım. Bunun antrenmanı eksik, antrenmanı. Ben aynı kuşu aynı anda iki kere kaldırmam da. Bu dişi niye böyle yapıyor onu çözmeye çalışıyorum arkadaşlar. Bakın uçuyor. İki kuş oldular mı uçuyorlar. Çatır çatır kalkıyor. Daha bu kuş sık taklaya girmedi gerçi de. Bakın Gökbey ne kadar yükseldi onunla beraber. Demek ki daha antrenmana ihtiyacı var bu kuşun arkadaşlar. Bu kuşun antrenmana ihtiyacı var daha. İki, ikinci kez kaldırdım gördünüz. Oyun kuşu aslında aynı anda iki kere kalkmaz da. Kızdım mı ben bazen yapıyorum böyle arkadaşlar. Gökbey'e de yapıyorum çünkü uçsun diye. Bakın nasıl yükseldi şimdi.
Bakın bu ayrı uçuyor. Gökbey ayrı uçuyor bu tarafta. Nasıl sıkıp geliyor bakın orada. Çok fena sık, sıkmaları da. Gökbey'e bakın arkadaşlar, boynum ağrıdı be. Yukarı doğru vura vura gidiyor Gökbey. Uçun bakayım böyle. Beyaz geldi bakın arkadaşlar. Sıkmaya, sıkarak inmeye geliyor ama. Olacak, olacak, olacak. Yine geldi. Yine dümdüz iniyor bakın arkadaşlar. Yapıştı diyorlar ama bakın. Bakın yapışmadı. Buraya. Sağ sol yok. Ya yere ya yere. Aferin lan Gökbey. Dişinin ağza bakın arkadaşlar. Böyle ceza verirler adama işte. Dişi. Ağzı vallahi bir karış açık. Görüyorsunuz arkadaşlar. Taklalı iniyor da zorlandı. O daha dolduracak altını o. Öyle bir dünya yok. Bende boş inen kuş yok çünkü. Bir tane çıktı bu, ben bile ona şaşırıyorum. Ha çıkmaz değil, çıkar arkadaşlar. Bir de size bunu göstereyim arkadaşlar. Hani diyorlar ya oynamıyor. Onun kuşları oynamıyor diyorlar. Bakın arkadaşlar, bu da Alparslan. Bu da Alparslan arkadaşlar. Kısa bir de bunları çekeyim. Hadi gelin bakayım. Hadi çocuklar. Gördüğünüz dişi işte arkadaşlar, yapışmıyor. Yavaş yavaş dolduracak o altını. Önemli olan buradan kalkıp buraya inmek. Bakın hala orada dişi. Bakın şu kuş. Bakın arkadaşlar, ağzı daha açık.
Kalkan kalkar, inen iner. Bizim bunlar serbest sayfa. Yavaş be kızım, yavaş be kızım. Yavaş kızım, yavaş, yavaş. Yavaş kızım, çarpacaksın, yavaş, yavaş. Papi yavaş. Papi yine yolda yürüyemez. Bakın bunlar da uçuyor işte bakın. Biz demiyoruz Şampiyonlar Ligi diye ama ben uçuruyorum. Beyaz kuş kimse uçurmuyor, ben uçuruyorum. Hem de bu kadar beyazı kimse uçurmaz. Aman keselim makas yapalım. Aman şöyle yapalım. Bakın arkadaşlar ellemiyorum. Bakın yürürken takla atar. Bazı abiler aman taklayı çevirir, beş altı sefer yapar, on sefer yapar. Tak, aa ne oldu? Ben bunu damızlık yaptım. Niye? E, beyaz bulamayız sonra. İşte şöyle anası böyle bak. Öyle olmuyor işte arkadaşlar. Kuşu sonuna kadar gideceğiniz, sonuna kadar. Biz sonuna kadar gitmeye çalışıyoruz. Elimizden geleni yapıyoruz. Bu çukur, çukurda, bu çukurda elimizden geleni yapıyoruz. Kuşları eğitmeye çalışıyoruz. Lütfen yorum yaparken dikkat edelim arkadaşlar. Kimsenin emeğini kötülemeyelim. Sende daha güzeli varsa arkadaşım uçurursun, dersin ki benim, benim kuşlarım daha güzel, biz de seyrederiz, zevk alırız. Biz kimseyi kıskanmayız. Bizim, ha şunu da söyleyeyim arkadaşlar, bu kuşlardan gelecek paraya maraya benim ihtiyacım yok arkadaşlar. İhtiyacım olsa zaten her gün kuş satarım. Ben üç yıldır satmıyordum. Son üç dört aydır videolar çekiyorum. Sahiplendirme videosu. O şekilde atıyorum. Ama Allah'ıma şükürler olsun. Elhamdülillah. Bizim paramız da bize yeter. Pulumuz da yeter. Kuştan gelecek paraya bakmıyoruz biz arkadaşlar. Bir de kuşa da ben önem vermem yani öyle arkadaşlar. Bazı arkadaşlar konuşuyor ama boş konuşuyorlar. Kuş bizim için ikinci planda arkadaşlar. Dostluk, arkadaşlık önemli. Dürüstlük, dürüstlük önemli. En çok dürüstlük önemli. Bize anamız babamız böyle öğretti. Bakın burada bu kadar çok kuş var. Kaybolsa nereden anlayacağım ya? Kaybolsa nereden anlayacağım? Bizim derdimiz dostluk, dürüstlük, arkadaşlık. Ben oraya video atıyorsam sahiplendirme ihtiyaç, ihtiyaçtan atmıyorum arkadaşlar. Kümesi azaltmak için yani kümeste çok kuş olduğu için Azaltmak için atıyorum videolara yani. Bakın şimdi burada biraz daha irileşmişler. Ay maşallah, ay maşallah. Bunlar Gökbey babanın çocukları arkadaşlar. Ne çıkacak bilmiyoruz bahtımıza ama bunlar koyu renk. Bak bunlara marka takmam lazım. Markayı bile geciktirdik. Gökbey'e kızgınlıktan. Burada da duman dişinin yavrusu var bir tane. Görünmüyor. Yani demek istediğim arkadaşlar, her şey para değil. Ben bunları besliyorsam zevkim için besliyorum. Zevk için besliyorum yani. Burada yazlıkta vakit geçireyim. Kahve alışkanlığım yok. Kumar yok. Alkol yok. Elhamdülillah. Elhamdülillah çok şükür. İçkimiz yok. Kumarımız yok. Sadece güvercinlerimiz var işte arkadaşlar. Bunlarla vakit geçirmeye çalışıyoruz. Ama şunu söyleyeyim arkadaşlar. Allah kimseyi dürüstlükten ayırmasın. Kimseyi kimseye de muhtaç etmesin. Çok şükür elhamdülillah. Sağlığımız yerinde, nefes alıyoruz. Az önce aldık nefesi mesela bedava. Yani kuşun iki kanat bir kuyruk. Eğitemezsen başına buyruk diyorlar ya. Eğitemezsen. Biz de bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Nacizane. Cümleten hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. Abone olmayı sakın unutmayın. Şimdiden teşekkür ederim.